Beton yığınına dönen Bursa'da tarım alanları giderek azalıyor. Ova, plansız sanayi ile katlediliyor. Merkezden uzak ilçelerde ise hoyratça sürdürülen madencilik faaliyetleri devlet destekli projeleri dahi tehdit ediyor. Mustafakemalpaşa, Bursa'da mermer ocaklarının yoğun bulunduğu ilçelerin başında geliyor. Bölgede çalışma yapan Tunç Topkara Mermer İşletmesi, Devecikonağı Güven Mahallesi'nde kapasite artışına giderek ilave kırma eleme tesisi kurmak istiyor. Bu kapsamda hazırlanan Çevresel Etki Değerlendirmesi (ÇED) raporu, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından uygun bulundu. Ardından resmi prosedür gereği rapor, halkın görüşüne sunuldu. Mahalle sakinleri, kapasite artışı ve ilave tesise karşı çıktı. Tesise karşı düzenlenen kampanyada çok sayıda imza toplandı. ÇED raporuna yazılı itiraz da yapıldı. Vatandaşların itiraz gerekçelerine gelirsek, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne yapılan itirazda, mera çeşmeleri ile mahalle çayının kuruması, tonajlı araç trafiğinin artmasının yanı sıra tarım ve hayvancılığın bitme tehlikesine de işaret edildi. Maden işletmelerinin yüz altmış metreye kadar kendilerine özgü sondaj açmalarının mahalleyi yeterince zorladığı kaydedildi. Ayrıca mermer tozları tarafından kaplanan bazı tarım alanlarının yok olduğu belirtildi. İlave tesis kurulmak istenen söz konusu kırsal bölgede devlet destekli Yaban Mersini projesine başlandığını da ekleyelim. Proje çerçevesinde kırk bin kökten fazla ekim yapıldı şu ana kadar. Mermer ocağı kapasiteyi artırırsa, saçılacak tozların P H değerini yükseltmesi yaban mersini üretimini durma noktasına getirebilir. Öte yandan yine korunan ayı gülü gibi bitkiler de bölgede yoğun olarak bulunuyor. Mermer ocağının endemik örtüye de zarar vereceği düşünülüyor. Açıkçası son dönemde ÇED raporlarına güvenilirlik ne yazık ki azaldı. Dolayısıyla bölge halkının itirazı mutlaka ilgili resmi kurumlar tarafından dikkate alınmalı. Elbette değerlendirilmeli yeraltı kaynakları. Ancak maden çıkaracağız diye geri dönüşü olmayacak tahribatlara da yol açılmamalı.